Burada izahı gereken bir nokta var. Kader mekanizması kainattaki fonksiyonunu yaparken asli prensibe tabi bulunan zaman prensibiyle birlikte yürür. Zaman prensibinin kainattaki durumu asli zamandır ve asli zamanın muhtelif alemlerden geçerken o alemlere göre tecelliyatı vardır. Bunlardan birisini dünyaya mahsus sathi zaman idraki, diğerini de dünya üstü alemlere mahsus idraki zaman diye biraz evvel izah etmiştik. İşte kader mekanizması dünyada fonksiyonunu ancak asli zaman ile birlikte yapabilir. Yani kader mekanizması asli prensibin muhasebesini ve teknik ifadelendirilmesini yaparken ölçü olarak zamandan istifade eder. Zaman mekanizması hem elzemdir hem de zaruridir. Elzemdir çünkü asli prensibin had ve öz olarak tayin ettiğini tahakkuk ettirmede kader prensibinin miyarı ve ölçüsü zamandır. Zaman olmayınca kader prensibi ölçüsüz kalır ve teknik fonksiyonunu ifa edemez. Zaruridir çünkü zaman mekanizmasının değerlendirme vasfı olmazsa kader mekanizmasında ahenk, bundan dolayı da asli prensip ile vazife ve tekamül planları arasında irtibat ve bu prensiplerle, planlarla alemlerin oluşlar ve akışlar nizamına mutabakat olmaz ve nihayet değer farklanmalarının tayin edilmesi ve kıymetlendirilmesi imkansızlaşır. Dolayısıyla miktar ve sonra keyfiyet nizamsız kalır ki bu takdirde bütün tatbikatlar mihrakını kaybetmiş olurlar. Asli zaman akışının dünyadaki tecellisine sathi zaman diyorduk. Buna mukabil gene kainat boyunca akıp giden ve her aleme mahsus tecelliyat gösteren kaderin de dünyadaki tezahürü mekan formlarıdır demiştik. İşte dünyada zamandan ayrılmayan ve zamanla kıymet ve ayar ölçüsünü bulan mekan, kader prensibinin dünyadaki fonksiyonunun neticesidir.
Bu bilgilerle de kaderin dünyada zaman mekanizmasıyla birlikte tecelli eden mekan halindeki tezahürünü izah etmiş olduk. Ve açıkça belirttik ki zaman ve mekanla kaim olan bütün realiteler, insanların hürriyet esasına dayanan cehit ve gayretleriyle layık olacakları veya kazanabilecekleri derecelerin gene zaman ve mekanla ölçülüp biçilmiş, yani zaman ve mekan kadrolarında vazifeli varlıklar tarafından takdir edilmiş bir takım icap zaruretleridir. Zira şurası bir hakikattir ki, asli icapların ve bu icaplara bağlı bütün mekanizmaların kainattaki tatbikatları, asli icap, asli zaman ve kader mekanizması kadrolarında çalışan organizasyonların vazifelileri tarafından yapılması zaruri mükellefiyetlerdendir. İşte üniteden süzülerek asli tesirlerle kainat içine yayılan kader ve zaman mekanizmalarına ait tesirler, bu mekanizmaları yürüten kadrolar dahilinde vazifelenmiş büyük vazife planlarının kainat şumul faaliyetleriyle tatbikat zeminlerini bulurlar. Ve bu kadroların bütün elemanları yerli yerine yerleşmiş, vazifelerini hakkıyla idrak etmiş kudretli varlıklardır. Zaman ve mekan hakkında verilmiş olan bu bilgilerden sonra iyice anlaşılmış olur ki, dünyada herhangi bir mevzuda şu adamın mukadderi bu imiş demenin manası, o adamın o mevzuda içinde bulunduğu hadiseleri husule getiren bütün madde kombinezonlarının muayyen zamanlara bağlı olarak bir araya gelişleri ve bağlanışları o anda o şekilde zuhur etti demektir ki, mekanın tarifini iyi kavramış olanlar, bunun da o adamın etrafında ona göre mekanlar kuruldu demek olduğunu idrak ederler. Keza kaderi yardım etmedi sözü de onun hakkında beklenilen bir mevzuya ait madde kombinezonlarının beklenildiği tarzda değil, başka şekillerde meydana geldiğini ifade eder ki, bu da gene o mevzu etrafında arzu edildiğinden başka madde şekillerinden ve durumlarından kurulmuş bir mekan demek olur.
Hülasa, mekanı ifade eden maddenin her hal ve şekli, hadiselerin her durumu kaderin bir tecellisidir. Elini oynatan bir insanın bu hareketine zemin olan vasat bir mekandır ve kaderin tecellisidir. Yürüyen bir insan için bastığı yerler mekandır. Gökyüzüne bakan bir kimse için yıldızlarıyla, bulutlarıyla, renkleriyle, bütün heyet ve durumuyla gökyüzü mekandır ve kaderin tecellisidir. Dikkatini vücudunun herhangi bir noktasına çeviren insan için orası mekandır ve kaderin tecellisidir. Düşünen bir insan için muhayyilesi mekandır. Hadiseler arasında münasebetler kuran idrak bir mekandır ve kaderin tecellisidir. Hülasa, kainatta görünen her şey, her varlık, insanın bizzat kendisi bir mekandır ve bunların hepsi kendi alemlerinde kaderin birer tecellisidir. Zira bütün bunların şekillenmeleri, çeşitli tarzlarda birbirine bağlanmaları, sayısız kombinezonlar halinde analiz ve sentezlere tabi tutulmaları, yani bütün hadiselerin ve madde hallerinin vukuu, mekanın çeşitli varyeteleridir ki, bunlar da kader mekanizmasının fonksiyonu içinde yürürler. Varlıklar sahip oldukları hürriyetleri sayesinde daimi surette imtihanlar içinde bulunurlar. Bu imtihanlar karşısındaki davranışlar, müsbet veya menfi reaksiyonlar, hülasa muvaffak oluşlar veya olamayışlar, kaderin takdir ve tespit ettiği madde kombinezonlarının, yani mekanların namütenahi hal ve durumlarının meydana gelmesini neticelendirir ve varlıklar liyakatleri derecelerine göre bu hadiselerin çeşitli durumlarında yaşarlar. İşte bütün hadiseler ve onları meydana getiren bütün madde kombinezonlarının her biri kader mekanizmasının tecellisi olan mekanlardan ibarettir. Hülasa, varlıkların fiil ve hareketlerine göre derecelerinin ölçülüp biçilerek asli icaplardaki durumlara uydurulmaları için muhasebe ameliyelerinden geçirildikten sonra ayarlanmaları ve formlara bağlanmaları kader mekanizmasının asli icaplar altında asli zamanı kullanarak çeşitli madde ve hadise formlarını ve tertiplerini meydana getirmesi demektir.
Artık bu bilgilerden sonra vazife planına henüz girmemiş ve en küçük hareketlerine kadar her durumları imtihanlara tabi tutulmuş dünya insanlarının gelecekleri hakkında isim ve zaman zikrederek kati lisanla konuşmak doğru olmaz. Zira insanlar hürriyetlerini kullandıkları istikametlere göre muhitlerinin ve mekanlarının, yani bir tek kelimeyle kaderlerinin yürüyüşünü kendileri neticelendirmektedirler. İstikbale ait sözler bazı kayıtlar altında ancak hakikatlerin tahakkuk etmekte bulunduğu vazife planlarında söylenebilir. Dünyada geleceğe ait kati hükümler bütün insanların hürriyet salahiyetlerini reddetmek olur. Bir noktadan itibaren diğer bir noktaya yürümek üzere serbest bıraktığınız küçük bir karınca bile, ister yolunda aynı hızla yürüyerek muayyen zamanda o noktaya varır, ister biraz eğlenerek veya sağa sola saparak yolunu uzatır, isterse gerisin geriye dönerek yolunu büsbütün değiştirir. Bütün bunlar onun alacağı neticelerin şeklini, yani onun kaderlerini tayin eder. Yukarıdan beri verilmiş olan bu bilgiler, kainata bir projektör ışığı sembolüyle indiğini kabul ettiğimiz asli icapların ruhlara ve maddelere şamil kudretleri arasında kader mekanizmasının ve asli zamanın da bulunduğunu ve asli icapların tahakkuku zımmında bunların ne kadar mühim rolleri olduğunu anlatmaya kâfi gelir. Şimdi vazife safhasına girildikten sonra oradaki yürüyüş hakkında da bazı bilgileri vereceğiz. Vazife planı, tekamüle açık bir idrak ile devam edilmeye başlanabilen bir merhaledir. Vazife planına kadar gelen otomatik, yarı idrakli inkişaflar, burada tam idrakli bir safhaya girmiştir. Bunun da açık manası şudur. Varlıkların idrakleri, bu planda tırmandıklarını söylediğimiz ışık konisi hüzmelerine kendi kudretleriyle intibak etmeye başlamışlardır. Onun için vazife safhasına aktif intibakların başladığı safha da diyoruz. Bu safhada ilerlendikçe icaplara idraklerin intibak sahaları da genişler. Yani idrakler tekamül ettikçe akan asli zaman içinde ruh ve kainat münasebetlerine ait ilahi icaplara daha geniş çaplarda intibak ederler. Diğer tabirle bütün idrakler bu icaplarla ve dolayısıyla birbirleriyle birleşirler ki buna da vahdet hali yani ünite deriz.
Bununla beraber vazife planının bu ilk kademelerindeki vahdet tam olmaktan daha çok uzaktır. Ama tahakkuk etmeye başlamıştır. Mesela asli prensibin ruhların ihtiyaçlarıyla kainat cevheri imkanlarının münasebetlerine ait sonsuz icaplarını n adedi gibi namütenahi bir kıymet olarak kabul ettiğimize göre vazifenin ilk kademelerinde bu kıymetlere o kademedeki varlıkların idrakleri henüz pek küçük çapta intibak edebilmiştir. Ve idrak hangi icaplarla intibak yani vahdet haline geçmiş olursa orada hakikatleşir ve o varlık oradaki ahengin bir cüzünü teşkil eder. İşte bu ahenge katılmak, ahenkten olmak demektir. Bu bilgi vazife planının bir tahakkuk, bir gerçekleşme planı olduğu tabirinin de manasını izah eder. İşte bu planın başlamasıyla beraber idrakler, kainat hakikatlerine gittikçe daha büyük bir kudretle nüfuz etmenin yolunu tutarlar. Yani o hakikatlerin ahengi içinde gittikçe şumullenirler. Keza bu bilgi diğer büyük bir hakikati daha izah eder. Aynı icaplarda tam bir mutabakat haline gelmiş muhtelif varlıklar, o noktada birbirleriyle de vahdet haline girmişler demektir. Şu halde vazife planının muhtelif kademelerinde muayyen icaplarda birleşmiş, vahdet haline gelmiş muhtelif vazife grubu vardır. Bunlar arasında dünyada olduğu gibi realite farkları yoktur. Zira esasen onlar hakikatleri intibak halindedirler. Orada realiteler değil, hakikatler vardır. Bununla beraber tekrar ediyoruz. Bu intibak birdenbire vazife planının bütününe şamil olmuş değildir. Tam ve bütün intibak ancak ünitede mümkün olur ki, bu da vazife planının ilk kademelerine nazaran henüz nihayetsizlik denecek kadar uzaktadır. Ünitede artık realite diye bir şey yoktur. Asli prensibin kainattaki akışı olan asli icaplar, kader ve zaman prensiplerinin kainattaki akışları olan kader mekanizması ve asli zaman, oradaki idraklerle birleşerek vahdeti meydana getirirler. Orası hakikatin kendisidir. Kainatın son sınırı ve tekamülün tahakkukunun ifadesidir. Kainatın bütün idaresi ancak buradan süzülerek yayılan tesirlerle mümkün olur.
Vazife planının ilk kademelerinden itibaren üniteye kadar uzanan ve namütenahi görünen yolların kat edilmesi de çok komplike mekanizmalarla vuku'a gelir. Bu hususta bilgi vermek için projektör sembolündeki ışık tabanının ilk vazife planı kademelerinde bulunduğu ana dönelim. Varlıklar yukarı bu ışık konisinin tepesine doğru tırmanmaya başlamışlardır. Burada muayyen icaplarda iştirak etmiş idraklerden ve bu birleştikleri noktalarda onların bir tek varlık haline girdiklerinden bahsetmiştik. Böyle bir hal vazife planının altındaki alemde, mesela dünyada yoktur. Zira insanların tam manasıyla hiçbir hakikate ulaşmaları mümkün olmadığından insanlık hakikatin yalnız izafiyetleri içinde, yani realitelerde yaşamaktadır. Binaenaleyh dünyada ne kadar idrak varsa o kadar realite mevcuttur. Çünkü dünyada hakikatin kendisi değil, idraklerin çeşitli kapasitelerine göre değişen, hakikatlerin çeşitli ve izafi tecelliyatı mevzu bahistir. Her idrakin böyle kendi kapasitesine göre kıymetlenebilecek şeyler elbette birbirinden farklı olacaktır. Bunun için dünyada hiçbir nokta üzerinde idraklerin tam mutabakatı ve vahdeti kabil olmaz. Bu ancak vazife planından itibaren başlar. Vazife planında başlayan bu mutabakatlar, varlıklara bir takım işler ve vazifeler yükler ve onları intibak sahalarının genişliğine göre bir takım mükellefiyetlere tabi kılar. Onlar bu mükellefiyetleri ifa ederken gösterecekleri liyakatlerin derecesine göre intibak sahalarını daha ziyade genişletirler ve idraki zaman ve mekanın geniş imkanları içinde üniteye doğru yükselen vazife planı kademelerinin üst basamaklarına tırmanırlar. Fakat varlıkların bu mükellefiyetleri aşağı planlarda akıllara gelebileceği gibi verilip alınan şeyler değildir. Zira zaten hakikatle mutabakat haline girmek, onunla birleşmek demektir ki, mükellefiyet dediğimiz şeyin hakiki manası da bu vahdetten çıkar.
Şu halde varlıklar vazife kademelerinde yükseldikçe mükellefiyetleri de mukadderat mekanizması altında otomatikman artar. Vazife planındaki varlıklara mükellefiyeti kimse tahmil etmez. Yeter ki onlar bu mükellefiyetlerinin kader mekanizması muvacehesinde liyakatlerini arttırsınlar. Böyle olunca oradaki varlıklar da imtihanlardan tamamıyla azade değildirler. Şimdi bu mükellefiyet liyakatlerinin nasıl meydana geldiğini belirtelim. Varlıkların madde kainatı içinde ve kader mekanizmasının icapları altında idrak vahdetlerinin ilk adımına vazife planında başladığını söylemiştik ve buna da idraklerin icaplara, hakikatlere ulaşması, gerçekleşmesi demiştik. İşte varlıkların vazife mükellefiyetini intaç eden zaruret bu gerçekleşmeden ileri gelir. Bu gerçekleşmeler idraki zaman mekanizmasıyla yürürler. Vazifeliler de zaten idraki zaman ve mekan şartlarına tabidirler. Gerçekleşme, projektör sembolüyle ifade ettiğimiz asli icaplara idraklerin intibak etmesi demek olduğuna göre, ilk gerçekleşmeler vazife planının ilk kademelerinde başlar. Yüksele yüksele ünitede son şumulüne ulaşır. Şu halde varlıkların kainata inen asli prensip ışığı hüzmesine tırmanarak yukarılara çıkması demek, o ışık hüzmelerinin şumulünde mevcut olan bütün icaplara idraklerinin intibak etmeleri, onun ahengine girerek gittikçe daha geniş çapta o ahenge karışmaları demektir. Bu tırmanış, ünite dediğimiz kainatın son imkan hudutlarına geldiği zaman o varlığın idraki bu ışık hüzmesinin ihtiva ettiği bütün icaplara intibak etmiş, tam o ahenkten olmuş ve dolayısıyla kainat cüzülerine ve bütününe hakim bir durum almıştır. Yani kainatın bizzat kendisi olmuş gibi o büyük vahdete karışmıştır. Şu halde vazife planının ilk kademesinden itibaren varlıklar tedricen, yani asli prensip ışığına tırmandıkça kendi bulundukları noktalara kadar vakı olan intibakları derecesinde kainat cüzülerine hakim durumlara geçerler ve bu hakimiyet ünite içinde tamamlanır.
Bu mükellefiyetlerin nasıl tecelli ettiklerine gelince, gerçekleşmiş idrakler bu gerçekleşme ile zaten hakikatlerin tatbikatları içine girmişler demektir. Ve bu tatbikatın her biri de birer mükellefiyettir. Böylece muayyen gerçeklerin tatbikatı, muayyen idraklerin işbirliklerini zaruri olarak neticelendirmiş bulunmaktadır. İşte bu noktadan itibaren bir takım kadrolar ve organizasyon sistemleri zarureti baş gösterir. Onun için burada kadrolardan bahsetmemiz lüzumludur. Şurası bir hakikattir ki kainatta ihtiyacın tekamül zaruretinin ve kader mekanizmasının haricinde mümkün olabilecek bir hal düşünülemez. Keyfilik diye bir şey yoktur. Bu prensip bütün gruplar, bütün irtibatlar, bütün kadrolar için caridir ve değişmez. Binaenaleyh kadrolar, kainattaki tekmil oluş ve akışların yürütülmesinde amil yüksek icaplara bağlı, kainat şumul mekanizmalarda vazifelenmesi gereken organizasyon sistemlerinin zaruri birer neticesidir. Her organizasyon sisteminin hangi kadro dahilinde çalışması lazım geliyorsa, o sistem ona göre kurulur ve işler. Şu halde kadroların kuruluşu esas prensiplere, ana mekanizmalara uygun olması gerekir. Mesela evvelce bahsettiğimiz kader mekanizmasının işlemesi de muayyen kadrolar içinde kurulmuş organizasyon sistemlerinin faaliyetleri ile düzenlenir.